Herkese selam arkadaşlar. Crypto Online YouTube kanalının yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Bybit'in yeni ürünlerinden biri olan Shark Fin'i inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce kripto paralar ile ilgili haberler ve gelişmeleri paylaştığımız Instagram hesabımızı ve Twitter hesabımızı takip ederek bizlere destek olabilirsiniz. Bybit borsasına giriş yaptıktan sonra üst taraftaki menüden Earn kısmında Shark Fin menüsü bizleri karşılıyor. Bu bölümde Shark Fin nedir kısmına yer verilmiş ve sağ tarafta Shark Fin hakkında bir video eklemişler. Hızlı bir şekilde Shark Fin'in ne olduğundan bahsedeyim arkadaşlar. Shark Fin ana para garantili, düşük riskli ve yapılandırılmış bir ürün. Kullanıcılarına kar elde ederken sermayelerini koruma imkanı sağlıyor. Yatırımcılar fonlarını Shark Fin olarak değerlendirdiklerinde varlıkların fiyatlarındaki dalgalanmalardan performans bazlı kazanç elde edebiliyorlar. Burada asıl önemli olan ise en baştaki ana paranızın korunuyor olması. Hem uzun vade hem kısa vadeli yatırımcılar için oldukça uygun gözüküyor. Bybit Shark Fin hem ayı piyasasında hem boğa piyasasında getiri imkanı sağlıyor. Bu bölümde ise 3 maddeden kendilerinden bahsetmişler. Ana para korumalı yatırım, daha yüksek getiri potansiyeli, son derecede düşük miktarlarla giriş şeklinde bahsetmişler arkadaşlar. Bu bölümden bahsetmek istiyorum. Bullish Shark Fin ve Bearish Shark Fin. İsimlerinden de anlayabileceğiniz gibi Bullish Shark Fin boğa piyasası için oluşturulmuş bir algoritma. Bearish Shark Fin ise ayı piyasası için oluşturulmuş bir algoritma arkadaşlar. Katılım yapmak da oldukça basit. Hemen katılım butonuna tıkladıktan sonra burada ana para yatırımınız, süreniz ve APR değeriniz görünüyor arkadaşlar. Minimum %1, maksimum %20 şeklinde belirlenmiş. USDT veya USDC şeklinde de yatırımlar yapabiliyorsunuz arkadaşlar. İki kripto para biriminde de. Bu bölümde ise getiri hesaplama senaryolarından bahsedilmiş. Alt kısmında ise sıkça sorulan sorulara ulaşım sağlayabilirsiniz. Bybit Shark Fin ile alakalı aklınıza takılan herhangi bir soru olursa videonun açıklama kısmından bana iletebilirsiniz veya açıklama kısmında bıraktığım linklerden Bybit Türkiye'nin Telegram grubuna katılarak oradaki yöneticilere sorunuzu iletebilirsiniz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde yardımcı olacaklardır sizlere. Evet arkadaşlar, bu videomda sizlere Bybit Shark Fin'den bahsettim. Bu tarz içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atarak kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.